Evet, Kontraband'ın yeni bölümünde yeni bir günde birlikteyiz. Bu araba niye böyle spawn oldu anlamadım.
Naja, nasze środki nieprywatna aż kontra.
Ayrıca ben neden burada oyuna başladım?
Akto przedstawicieli pudri gruzku perewozku na Arosija.
Oo, bugün nakliye işleri var.
Idite na przoda aż proprzać arbaśniejstwo.
Ağır işler yani. Oğlum bak, canımı sıkarsan ne olacağını biliyorsun değil mi? Bak bak. Makarov.
Ne dodała.
Gel bakalım. Ah. Sıkayım mı lan? Adam ol. Oğlum adam korktu lan.
Pierwsze pieri transportna gruzku madra walidny transportny dokument.
Taşıma belgesi. Var mı lan taşıma belgen?
Awajcie pisotaju jego dokumenty.
Всем буду это порядко.
Aa evet. Taşıma belgesi burada. Tamam. Şimdi önce pasaporta nüfus cüzdanına bakalım. Tamam, bunlar doğru. 19 Nisan'dayız. Geçerlilik tarihine daha var. Güzel. Şimdi burada bunları inşallah sayarken aklımızda tutmuyoruzdur.
Obarczny sposób komparantna dokumenta na arawni stanu.
Yük defteri. Masadan alalım abi.
Esio użycie gruzków pisotnika. A wiepier użycie pisotnika. Liczno всем gruzków z eto maszynów.
Oğlum bak, fazladan bir şey getirmek yasak. Haberin olsun. Ne bildirdiysen o. Aksi halde Mikhail Kalaşnikov abimiz seni bekler.
Otlikso. A je pierna a zmożna komparatno waszego pisotnika z transportna dokumenta. Kontrola trafnu informacje, puścicie al odprawica przejezdiciela ać potajno naszego adroń.
Gübre 10 tane, buzdolabı 2 tane, gazlı ocak 3 tane, radyoaktif 1 tane. Deterjan 1 tane, klozet 1 tane, radyoaktif. Sen 2 demişsin. Burada bir tane çıktı. Yani eksik çıkması sıkıntı değil mi acaba? Yani ben şu an onu anlayamadım.
Шатота амана. Или лишто с собой?
Seni aşağı indiremiyor muyuz ya?
Bakmak istiyorum ben abi. Belki psikopatım yani. Şimdi abicim şöyle bir sıkıntımız var. Senin bu radyoaktif maddeler birbirini tutmuyor. Sen iki demişsin. Ben bir tane buldum. Yani bir sıkıntımız var burada, anlıyor musun? Konşimento'da sıkıntımız var abi. O yüzden seni içeri almayacağım.
Ona ja nie ta pot.
Bir tane radyoaktif madden eksik. Artık yolda birine mi sattın, birine mi verdin, ne yaptın bilmiyorum ama eksik malla seni içeri almam kardeş. İşte biz burada boşuna konuşmuyoruz abicim. Tecrübe konuşuyor yani. Çok renkli bir arkadaşımız.
Иногда вам нужно расправиделить грузков для контрольный или добраться этих
Atryć,
Önce belgeleri ver bakalım.
грузков pradomiatki. Wybrać waszego gruzko pisotnika wyśliśno przed gruzku pradomiatki, aby meszkrytować jego na kontrolna gruzków zona.
Amir zor git. Kagastan Cumhuriyeti diye bir yer var mı? Var. 5R7 E6. Tamam tipin. Tamam tipin de aynı, tipte de sıkıntı yok. Malları indir diye öneri verdi bana. Bunu dediyse kesin bir bildiği vardır abi. Eminim ben bundan yani. Sen boşalt bakalım malları. Şöyle yapacağız değil mi?
Akro nurmajesz meno czas.
Kendimiz boşaltıyoruz. Ya bu adam ne işe yarıyor burada o zaman abi?
Eto ono! Siem gruzkov pas an pastolov, a wie pierwszy as można liczyno ili posukati kontrabandu.
Bir kere kaçak mal arayacağım zaten. O olmazsa olmaz. Ama bıçağım nerede? Bıçağım yok. Bir bıçağımı alıp gelebilir miyim? Bıçaksız yapmam bu işi. Sen bir aşağı insene ya. İnmiyor.
Nidwać fundra ta je.
İyice bakacağım abi. Pürüz istemiyorum. Evet, gördüğüm kadarıyla kaçak mal yok. Hemen şunları sayalım. Bunları açacağım bu arada. Böyle bırakmayacağım.
Brawlaczna!
Sabija go robi.
Wy pochwycili a jepier kontrabandiciela a zębku.
Oğlum sen kime artistlik yapıyorsun lan he?
Aresztni kryminał.
Sen hayırdır oğlum? Artist seni. Ben bir kere senden kıllandım oğlum. Bir kere kıllandım senden. Aha. Aha. Nerede lan bıçağım? Oğlum bıçak gitmiş. Lan bıçağım yok mu şimdi? Neyse burada yedekleri çıkıyor. Abi yedekleri çıkıyorsa o zaman bıçağım niye kırılıyor ki yani? Sende bakmadığımız mal kaldı mı? Ha şunlar var. Şimdi bunu levyeyle mi açacağız? Yok. Ver baltayı. Sen bittin oğlum. Aha. Oğlum şu yabayı çıkaralım. Bir elimiz boş kalsın. Yanlış adama çattın oğlum. Asıl amir benim ben.
Barasto, szybka!
Bir daha bizim mahallede yatma.
A wiepier madro naży ilość maszynu.
Ne haber lan Novik?
Sen de kaldır bunları buradan.
Wadźbasidu. Arosko wariszu.
Aferin. Oğlum karanlık çökecek, daha iki tane daha araç var ya. Şerefsiz çok vaktimizi aldı.
Nego dajnara.
Bu arada not yok değil mi? Var mı? Tamam. Sen araçtan çık abi önce, tamam mı? Beni de baga sokma. Dur şurada. Bir belgeleri ver.
Proszę dokumenty.
Tamam. Evraklarda sorun yok. Tipine bakayım. Tipinde de sorun yok. Konşimento bir gazlı ocak bir gübre diyor. Ama tabii ki ben böyle bırakmayacağım bunu. İyice bakacağım. Yani temiz temiz ya. Bir şey yok burada. Lastiklere de bir bakayım. Bir gazlı ocak. Bir de gübre. Gübrenin içine bakacağım. İyi bir şey yok. Oğlum o değil, adamın malına zarar verdik. Hayır gelme, biraz beklemelisin. Tamam hacı, sende bir sıkıntı yok. Yükü araca geri yükle bak. Ben de bunu düşünüyordum. Nasıl yükleyeceğiz diye. Hacı sen yükler misin ya?
At Maduro.
Tamam. Kusura bakma hacı, biraz malına zarar verdik ama. Yani nezaketen kapını da kapatayım. Yapacak bir şey yok. Etraf şerefsiz dolu yani. Her şeye bakmak zorunda. Öyle bayık bayık bakma bana. Bu aralar buradan geçen tek kişi sensin yani. Kıymetini bil.
Akaristańska atlista.
Ya bir de artistik yapıyor. Sen bir daha gelirsin oğlum.
Evet, günün son aracı bir kamyon.
Snego dajnara.
Sana da merhaba. Sen bir dışarı gel. Ver bakayım belgeleri.
Proprzają od dokumentu.
Belgelerde sıkıntı yok. Şu konşimentoya da hemen bakalım.
Nie madre rozprawiedelić o to gruzku.
Ha, ne oldu? Senin bir sıkıntın mı var? Hacı, niye dertlendin bunları çıkarıyoruz diye? He? Sanki senin bir sıkıntın var gibi geldi bana. He, hayırdır?
Mirnujcie, nitaż posukać ta je.
Abi tam göremiyorum da. Ha, yok ya, bir şey yokmuş. Bir şey yok, bir şey yok. Radyoaktif maddenin içine açacak halimiz yok. Ama tabii ki bunlara bakacağım. İyi, güzel. Başka neyin var senin? Bunlar senin değil değil mi? Tamam, bunlar senin değil. Bir fırın getirmişsin. Bir dolap getirmişsin. Oğlum ben senden bir kıllandım ya. Yani bir şey de çıkmadı ama. Neyse. Biz görevimizi yapalım.
İlaç sandığı 2. Çimento 11. Gazlı ocak 1. Buzdolabı 3 olması lazımmış buzdolabının. Tahıl çuvalı 1. Radyoaktif madde burada var zaten. Al onu da işaretleyelim, al. Ama acı gördüğün gibi burada buzdolabı 3 tane olması gerekirken bir tane var. Yani geçemiyorsun. Kusura bakma. Çiçekçi Abbas. Pardon, Çiçek Abbas. Konşimento'dan seni geri çevirdim hacı. Sen aracına geri dön. Sen de bunları yükle.
Wać was idu? Arosko, wariszu.
Şunu da kapat. Sen de konşimento yüzünden geri dönüyorsun.
Nie tam.
Bir dahakine eksik mal getirme, adam ol. Aa, kulağım ağrıyor. Bana bak. Bir daha bütün malları getir ha. Duydun mu lan beni? Ne yaptın iki tane buzdolabını? Terbiyesiz.
Choroszno, choroszno! A, wasza kurka uczelniaca!
Evet, Kontraband'da bu bölümün de sonuna geldik artık.
Poszli oddychali jebie. Troszkę takto dentaja naszego trenirovka.
Bir sonraki bölümde daha güzel şeyler yapacağız inşallah. Bugünlük bu kadar. Herkese bay bay.